Tarih 5 Şubat 2023. Asrın felaketinden bir gün önce.
6 Şubat'ta işte bir gün öncesinde düğün yapmıştık biz. Küçük oğlumu evlendirmiştim. Rabbim öyle bir mutluluk verdi. Ertesi günü de böyle bir imtihana tabi tuttu bizleri.
Kahramanmaraşlı İsmail Karabulut. Nereden bilebilirdi ki önce oğlunu evlendirmenin mutluluğunu, ardından depremin acısını yaşayacağını?
Aslında o geceyi hatırlamak bile çok zor. Şubat ayının işte 6. günü soğuk, yağışlı bir hava. Gece saat işte demek ki 4 sularıydı veya 4'ü 5-10 geçe gibi uyandım ben. Kalktım yataktan. Anlayamadığım, anlam veremediğim sesler geliyor. O koridora geldiğimde sallantı başladı. Kapıdan tuttum.
O anda dudaklarından iki can parçasının ismi döküldü. Hülya ve Gülperi.
Yani eşimi ve kızımı onlara ses duyurmaya çalışıyorum ama seslerini alamadım. Ondan sonra uzandım böyle. Kıpırdayamıyorum yerimden.
Sonrası hayal meyal. Gözlerini hastanede yardım edin çığlıklarıyla açmış. Ama aklı evinde, canından öte bildiklerinde olunca sığamamış hastaneye.
Ben normal şartlarda yürürken zorluk çekerim. Yani hızlı yürüyemem. Ama o hastaneden evimiz arası herhalde 1,5-2 kilometre civarında. Koşarak geldim. Yağmur yağıyor sizin gibi. Eve geldim. Herkes toplanmış. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Torunum birinci gün saat 2 civarında falan çıktı. Ertesi gün işte kızım. Onu enkazdan çıkardılar. Eşimi de 5. gün cuma günü çıkardılar.
Üç canını toprağa vermiş İsmail amca. Metanetini hiç kaybetmemiş. Depremin yıkıcı izleri hala tazeyken bir telefon umut ışığı olmuş.
Bana bir telefon geldi. Dediler ki size dayalı döşeli bir ev vereceğiz. Ya git kardeşim benimle kafa bulma dedim. Tokat'taydım küçük oğlumun yanında. Neyse dedi ki beyefendi de olur mu öyle şey dedi. Ben AFAD İl Müdür Yardımcısıyım.
İsmail amcanın evi Kahramanmaraş'ta depremden hasar gören 7490 binadan biri.
Herkes birbiri için kura çekiyorlar. Neyse herhalde biraz nefsimi fazla mı düşündüm o anda ne oldu bilmiyorum. Zemin kat 5 numara dedi. Biraz o zaman şey yaptım, üzüldüm. Geldik buraya baktık. Şu manzarayı gördük. Dedim ki sen burayı beğenmezsen hem Allah'a karşı nankörlük etmiş olursun hem de devletine karşı nankörlük etmiş olursun.
Sıcak bir yuvaya kavuşmanın buruk mutluluğunu yaşıyor İsmail amca. Yeni evinde oğlu, gelini ve torununun sevgisiyle yaşıyor.
Asrın felaketinden bu yana 85 bine yakın konut teslim edildi afetzedelere. O hak sahiplerinden biri de Hatay'da yaşayan Suphiye Cevheroğlu'ydu.
Çok güzel, her şey güzel olmuş. Ellerinize sağlık, yapanın da yaptıranın da. Allah razı olsun.
71 yaşında Suphiye teyze. Yalnızlığın gölgesinden çıkıp yeni hayatına kavuştu.
Allah'tan başka çünkü kimsem yok. Hiç kimse yok. Allah yardım etti de aşağı indim. Allah yardım etti de burayı bana sebep etti Allah. Başka bir şey diyemem.
Yapımı tamamlanan her konut yeni bir umut oluyor afetzedeler için. AFAD koordinasyonunda yapılan her çalışma, atılan her adım, tamamlanan her konut, yaşanan acıları bir nebze olsun hafifletiyor. Eski günlerdeki gibi yüzleri gülümsetiyor.